İnne şeytane, şeytan, muhakkak ki şeytan ve izzetike ya Rabbi, senin izzetine yemin olsun ki diyor şeytan diyor. La ebrahu egvi veya ugvi ibadeke, ben kullarını azdırmaya devam edeceğim. Gava kelimesi haktan saptırmak. Madamet ervahuhum fi ecsadihim. Ruhları bedenlerinde oldukça kullarını haktan saptıracağım. Fekale Rab, Allah Celle Celaluhu da ve izzeti ve celali, benim de izzetim ve celalime yemin olsun ki la ezalu eğfiru lehum mestağferuni. Kullarım benden af diledikçe ben de kullarımı affedeceğim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya Rabbi, bilerek bilmeyerek işlediğimiz cümle günahlarımızı affeyle. Affolunmadık günah bırakma ya Rabbim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Yani kul kusursuz olmuyor. Şeytan burada, Rabbimiz, şeytan aleyhillâne Rabbimizi hiç görmemiştir. Yani Cebrail aleyhisselam, melekler Rabbimizi görmemişlerdir. Buradaki mesele mesela kulun duası, Mevla Teala'nın icabeti gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görmüştür Rabbimizi, mahiyetini de açıklamamıştır. Burada şeytan aleyhillâne kullarını yoldan çıkartmaya çalışacağını bildirmesiyle Allah Celle Celaluhu da kul hata yaptıkça, inkar etmedikçe, hakaret etmedikçe, küçümsemedikçe, yaptığı hatasının affını Allah'tan istedikçe Mevla Teala da affedeceğini bildirmiş.